Arkadaşlar herkese merhaba. İşte istediğiniz ve birçok yorum attığınız video şu anda yayında. Peki ne videosu çekiyoruz? Aşk videosu çekiyoruz ve hap hap bilgilere devam edeceğiz. İlişkide kontrolü ele almak istiyorsan işte aradığın video bu. Dizginleri elinde tutmak istiyorsan, cepte keklik olmak istemiyorsan, kullanılan kişi sen olmak istemiyorsan yeni videomuza hoş geldin. İşte ilişkide kontrolü ele almak için 15 maddeyle karşınızdayız. Peki nedir bu 15 madde ve neler yapmamız gerekiyor? Öncelikle gerçekten erkekleri anlamak zor kadın olarak söylediğimizde. Erkeklere sorduğumuzda da kadınları anlamak çok zor diyor. Hatta bir kitap yazılmış. Kitabın içi bomboş ve kitabın ismi Kadınları Anlama Kılavuzu. Düşünebiliyor musunuz? Yani biz bu kadar zor değiliz aslında. Siz bize daha çok zor geliyorsunuz. Ama ortak bir video çektik. Nedir bu? İlişkide dizginleri ele nasıl alacaksın? Bu videoyu öncelikle şu kişilerin izlemesi gerekiyor. Çok mutlu bir ilişkin varsa İzlemene gerek yok. Ya da stratejiye değil ben akışa bırakmak istiyorum diyorsan yine bu videoyu izlemene gerek yok ama bazıları şöyle söyler. Aşk bir hastalıktır. Aşk çok zordur. Aşk benim akıl sır erdirebildiğim bir şey değildir. Aşık oldum, ne yapacağımı bilemiyorum. Çok seviyorum, ne edeceğimi bilemiyorum. Çok sevdiğim için kaçıyor. Çok aşık olduğum için kaçıyor. Seviyorum gidiyor. Bir türlü elimde tutamıyorum gibi sorularla karşı karşıyaysanız ya da yıllardır aradığım aşkı deniyorum deniyorum olmuyor. Tanıştığım adam ya da tanıştığım kadın evet budur diyorum. Daha sonra benden soğuyor. Neden sorularını yaşayan birisiysen işte bu video sana göre. Çünkü o zaman demek ki senin strateji yapman gerekiyor demek oluyor. Tabii bu strateji demek şu değil. Hani kendin olmama değil ya da sahte oyuncak ya da sahte bir oyun oynamak değil. Bazı şeyler var şimdi. Nedir? Yavaş yavaş başlayalım. Şimdi öncelikle bu videoyu izlerken nasıl sabırlıysan ve iradeli hareket ediyorsan ilişkinde de irade ve sabra önem göstermen gerekiyor. Bakın, kadınlar beyninin iki lobunu, erkekler beyninin tek lobunu kullanıyor. Erkekler düz ve mantıksal, hanımlar duygusal ve karmaşık bir mekanizma. Niye? Hem duygusal hem mantık lobum aynı anda çalışıyor. Yani ben seninle saatlerce konuşabilirim tek bir şu kalemin üstündeki baykuş çizimiyle alakalı. Ama sen buna şunu dersin erkek olarak. Kalem. Nasıl kalem? Bunun üzerinde baykuş var, marka var, o var, bu var. Her şey yazıyor bunun üzerinde deriz biz. Daha ayrıntıya gireriz. Bunun gibi. Bu şey demek değil. Beyninin yarısı çalışmıyor anlamına gelmiyor. Erkekler mantıksal bakar. Duygusal loblarını çok aktif kullanmazlar ama tabii istisnalar kaideyi bozmaz. Mesela balık burcu erkeği derler ama çok duygusal erkek mesela iki lob kullanıyordur. Çünkü aşırı duygusaldır. Mesela ağlıyordur, bilmem nedir, daha yıpranıyordur. Öyle bir erkeksindir belki. O zaman iki lob kullanıyorsundur ama çok düz bir erkektir. İlişkide de çok düzdür. O zaten düz bir erkek olduğunu anlayabilirsiniz.
Çok duygusal kadınlar, çok hassas kadınlar ve genellikle çok analiz eden kadınlar iki lob kullanır ki kadınların hepsi zaten çok hassas oluyorlar ama mesela Merkel tek lob kullanır. Obama iki lob kullanır. Donald Trump tek lob kullanır. Biz kadınlar iki lob kullanırız. Einstein iki lob kullanıyormuş gibi gibi gibi. Şimdi ne yapacağız mesela? Mesela nelerle karşılaşıyorsunuz? İlgiden, ilgisizlikten mesaj atıyorsunuz, cevap vermiyor gibi gibi. Şimdi bazen hareketsiz kalmayı bilmeniz gerekiyor. Birinci madde, hareketsiz kal. Yani şu değil. Ne oldu? Neden benimle ilgilenmiyorsun? Bir şey mi oldu? Senin suratın çok düşük. Kesin bir şey olmuştur. Hayır. Hareketsiz kalmayı öğren. İkincinde gerektiğinde yapmayacaksın. Yapmamak. Gerektiğinde bir şey yapmayacaksın. Yani nedir o? Sürekli çok ilgili bir insansındır ve sürekli bir şey yapıyorsundur. O yaptığın şeyden fedakarlık, yani feragat edeceksin ve uzaklaşacaksın, yapmayacaksın. Peki başka ne yapmam gerekiyor? 2. İlgi göster. Ama ne zaman? Gerektiği zamanda ilgi göstereceksin. Sürekli ilgi kadını veya erkeği sürekli ilgi boğar. Ben sürekli ilgiden hoşlanan bir insanım Ayça olarak. Ama bana da sürekli bir ilgi geldi de falan dediğimde oluyor. Sonra diyorum ki ama sürekli ilgiden hoşlanıyordum ben diyorum. Ama sürekli ilgiden hoşlanmadığımı kendim de fark etmeye başlıyorum. Yani sürekli ilgi, sürekli öpmek, mıç mıç olmak, sarılmak, böyle koala gibi yaşamak. İlk aylarda o cicim ayları dediğimiz, herkesin cicim ayı kişisine göre değişir. 1 ay, 3 ay, 6 ay, 1 yıl kişiye göre cicim ayı değişir. Allah korusun haftalarla karşılaşmayın inşallah. Ama cicim ayı geçtikten sonra o mıç mıç o koalalardan sıkılmaya başlayacaksın. O yüzden sen koala olma, sen bu kadar mıç mıç olma. Gerektiğinde ilgi göster. Ha, şu değil tabii. Yani hiç sarılamayacak mıyım? Hayır, sarıl. Ama yapışık yaşama. Şey gibi değil. Yeni doğmuş bir bebek gibi değil. Ya da maymunları düşünün. Bebek maymun annesinin göğsüne sarılarak hayatını idame ettirir uzun bir süre. Öyle değil. Çünkü sen kendi ayakları üstünde duran bir insansın. Hayatına aşk girdiğinde ona yapışmayacaksın. Çünkü ona yapışırsan o bir süre sonra ilgiden bunalacak ve uzaklaşacak senden. Yani gerektiği yerde ilgi göstereceksin. Çeklerimizi atmaya devam ediyoruz. Seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Aşkım öptüm, seni seviyorum. Aşkım günaydın, seni seviyorum. Tamam aşkım ekmek alırım, seni seviyorum. Televizyonda Aşk-ı Memnu var, aşkım seni seviyorum. Sürekli seni seviyorum. Ağzında bir sakız gibi olduğunda seni seviyorumun hiçbir anlamı olmayacak. O yüzden gerçekten gerektiğinde seni seviyorum de. Mesela hemen seni seviyorum deme. İlk hafta, ikinci hafta. Zaten o sevgi değil aşk bu arada. Onu da hatırlatayım size. Aşk videosu çekmiştik, izlersiniz. Seni seviyorum kelimesini yerinde ve zamanında, gerçekten duygular tavan olduğunda ya da o an ona ilgi hissettiğinde, yani o seni seviyorumu duymak istediğinde söylemen gerekiyor. Geldik 4. Üzerine gitme. O kişinin üzerine gitme. Boğma o insanı. Yani az önceki ilgi manyaklığı gibi hareketsizlik vardı ya, onu üzerine gitmemek gibi yapman gerekiyor. En önemli şeylerden birisi daha geldi şimdi. Mesaj. Günaydın aşkım. İyi geceler aşkım. Seni seviyorum aşkım. Tatlım ne yapıyorsun? Aşkım ne yapıyorsun? Merhaba.
Su içiyordum aklıma geldin. Toprak ekiyordum aklıma geldin. Televizyonda bir adam gördüm aklıma geldin. Çorabımı giyiyordum aklıma geldin. Gelme aklıma. Gelme artık daha fazla. Aklına gelmeyeyim demeye başlayacak. O yüzden mesajları abartma bir. Daha sonra bakacaksın. Mesela sabah mesajlarını sadece sen atıyorsun diyelim. Kes. Bunu fark ettiğinde kes. Sana bir gün neden sen bana artık sabah mesajı atmıyorsun dediğinde sen de bana atmıyorsun aşkım de. Al sana strateji. Seviyorsun, sadece mesajı kestin. Devam ediyoruz. Sana mesaj atmıyor mesela. Aşkım, canım, ciğerim, bebeğim, tatlım, balım, lokumum, bal peteğim. Daha say say bitmez. O sana mesaj atmıyorsa sen de ona mesaj atma. Çünkü o sana mesaj atmıyorsa o seni çantada keklik olarak zaten avlamış. Ben atmıyorum ama o atıyor. Ben gitmiyorum ama o geliyor. Ben söylemiyorum ama o söylüyor. Ben hiçbir şey yapmasam da o benim kul kölem. Yok ya. Bizim diğer videolarımızdaki mottolarımız neydi? Her şey gelip geçer. Her şey eşit olmayınca bir şeye sorumluluk yüklediğinizde o kaybolup gider. O sebepten dolayı sana mesaj atmıyor mu? Sen de atma. Seni aramıyor mu? Sen de arama. İşte şu anda artık sosyal medya hayatıyla yaşıyoruz maalesef ama bu şekilde ilerlememiz gerekiyor. Mesaj atmadın, yani ilgini kesiyorsun. Kes ilgini. Sonra sana sen bana niye mesaj atmadın dediğinde neden bahsettiğini bilmiyorum diyebilirsin. Ya da sana mesaj atıyorum, sen atmadığımı sanıyorsun ama mesaj atıyorum. Galiba senin istediğin kadar atmıyorum ama ben seni seviyorum, bir sıkıntı yok. Sana değer veriyorum. Sadece o an sana mesaj atmama gerek yoktu. Yüz yüzeyken zaten ifadelerimiz çok iyi. Görüşmelerimiz çok iyi. Mesaj atmadım. Ya da açıklama yapmana gerek yok. Bana artık niye günaydın mesajı atmıyorsun? Ya da işte niçin aramadın? Aramadım. Evet. Açıklama yapmana gerek yok. Devam ediyorum. Peki bunu ne kadar sıklıkla yapacaksın bu stratejiyi? Ondan da bahsedecek. Mesela dayanamıyorum, ben mesaj atıyorum. Erkek atmıyor ya da kız atmıyor. Dayanacaksın. Neydi? İrade ve sabırdı. Devam ediyoruz. Örnek. Başka ne vardı? Sen bana ilgi göstermiyorsun. Sen de bana göstermiyorsun. Sen bana ver ki ben de sana vereyim. Sen bana ilgi göster ki ben de sana aynı şekilde ilgi göstereyim. Sen bana ilgini azalttığında benim senin üstüne düşmeme gerek yok ki. Eğer o kişi sana ilgisini azaltmaya başladıysa zaten ya senden soğuyordur ya da strateji yapıyordur. İkisinden birisi. Senden soğuyorsa zaten bay bay ama strateji yapıyorsa sen de stratejiye stratejiyle karşılık vermen gerekiyor. Ha, bunun için de kadınlar size söylüyorum. Trip atmayın. Küstüm, konuşmuyorum. İşte sen bana mesaj atmadın falan filan. Mesela bunu sen söylüyorsun. Trip atmayacaksın. Geçtik diğer maddeye. Laf sokmayacaksın. Mesela bir şey düşünün. Televizyon izliyorsunuz. İşte kadın erkeğe bir şey yaptı. Aa, ne kadar da tanıdık. Aynı senin gibi. Neyse sana çay koyayım mı? E ne oldu? Sen ona lafı soktun gittin ama o laf sokmadan o 1, 2, 3, 4 devam edecek. Hayatındaki insanı rencide etme. Rencide ederek bir yere varamazsın. Devam. Şimdi insanlara bir Etki yaratman gerekiyor. Yani çok sarılmıştın, her şey süper gidiyordu. O sana soğukluk yapmaya başladı. Şunu dememen lazım. Sen bana soğukluk yapıyorsun, ben de sana soğukluk yapacağım. Sen bana böyle davranıyorsun, ben de sana böyle davranacağım. Yani havlayan köpek ısırmaz. Sen havlıyorsun şu anda. Direkt soğuk duş etkisi yaratman gerekiyor. Nedir o soğuk duş etkisi? Tak diye kesmek. O aramıyor mu? Sen de arama. O mesaj atmıyor mu? Sen de atma. O sana ilgi göstermiyor mu? Sen de ilgi gösterme. Seviyeli devam ettir. Sonra ya ne oluyor ya falan olacak o. Ama şunu da söyleyeyim. Ya ne oluyor ya, bu çocuğu, bu kızı, bu erkeği ben kaybediyorum, toplamam gerekiyor diyecek. Ya da ben zaten soğumuştum, bu da benden soğumuş, bu ilişki bitsin diyecek. Senden soğumuş bir insanı zaten sen elinde niye tutuyorsun ki? Kim oluyor ki o senden soğuyor? Sen çok değerli, çok kıymetli bir insan değil misin? Senden, senin yaptığın hatalardan dolayı soğuyorsa bir şey diyemem ama senin hiçbir hatan yoksa, kara kaşın kara gözün diğer kara kaşı kara gözünkinden daha farklıysa ya da senin yakışıklılığın diğer yakışıklıdan daha farklıysa, senin aldığın maaş ondan 200 TL daha fazla, daha azsa ve o sebepten gidiyorsa bye bye my lover deriz biz ona, göndeririz onu, hiç gerek yok. Ama sen bir hata yaptıysan tamam, onu kurtarmaya çalış. Şu anki video konumuz o değil ama sen hiçbir şey yapmadan bu kişi sana soğuk trip yapıyorsa sen de ona soğuk duş aldıracaksın. Yani Zeynep, çok fazla yorum atanlardan birisi Zeynep, seni örnek veriyorum. Zeynep, eski Zeynep, yeni Zeynep. Eski Zeynep sürekli mesaj atardı. Yeni Zeynep artık atmıyor. O atınca atıyor. Ama ilgini de kesmiyorsun yani. Mesaj attığında sevgin, şefkatin devam edecek. Onunla buluştuğunda sevgin, şefkatin daha devam edecek. Sadece senin elinden pik diye kaçabilecek bir balık olabileceğini, seni oltayla yakalamadığını, senin aslında çantada keklik olmadığını bilmesi ve anlaması gerekiyor. Soğuk duş etkisini aldıktan sonra sen de konuşacak, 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 sen şunu söyleyeceksin. Neden bahsettiğini anlayamadım. Ne dediğini bilmiyorum şeklinde de yırtacaksın. Biz en çok neler yaparız? En büyük hatayı neler yaparız? Çok hani altta başka videomda şöyle yorumlar yazmıştı. Ben ona deli gibi aşıktım, köpektim ama o onu süründürenlere gitti. Kaçan kovalanır tepkisi. Sen ona işte bağlandığın için cepte kekliktin. Hep vardı. O senden ayrılsa bile tekrardan geri döndüğünde seni tekrardan aynı yerde bulacağını düşünüyor. Olmasan bile öyle düşünüyor. O sebepten dolayı sana mesaj mı attı? Aşkım, aşkım efendim nasılsın, iyi misin değil. Beklet. Sükunetle, sakinlikle hemen cevap verme taktiği vardır ya, hemen cevap verme. Peki bunu ne kadar süreyle yapacaksın? Bunu 15 gün ya da bir ay süreyle yapacaksın. Zaten sindirecekler ve oturacak bu bir şekilde. 30 gün sonunda ayrıldın mı? Bu senin taktiğinden dolayı değil, soğumuş bir insanı ufkunu netleştirdiğin için bitmiş olacak. 15 gün sonra, 30 gün sonra daha mı bağlandın? Hoş geldin yeni hayatına. Güzel bir aşk seni bekliyor ama bütün ipleri onun eline vermemen gerekiyor. Şunu da söylemem gerekiyor. Son madde. Ortada büyük bir şey olmadığını, o kişinin devasal Büyük olmadığını ve kutsal varlık olmadığını, tabii ki hepimiz Allah tarafından, Allah yani kutsal kelimesinin yanlış olduğunu düzelteyim. Onun harika, kusursuz, süper, işte kaybedersem ölürüm varlığı olmadığını bilmeniz gerekiyor. Bir tane kitap önereceğim. Hemen söylüyorum. Bizim reklamlarımızda da çıkar. Gülseren Buğdaycıoğlu Camdaki Kız kitabı. Güzel bir aşk hikayesi okuyabilirsiniz ve kitabın başlığını şöyle seslendiriyorlar. Tabii ben bunu şimdi doğaçlama yapacağım. Çocukken kalbimizi kıran insanların aynısını gözlerinden bir bakışta anlarız. Ama biz yine de o insanlara gideriz diye bir sesli okumayla bir reklamını görebilirsiniz. Bu videonun öncesinde de girebilir ya da Camdaki Kız Gülseren Buğdaycıoğlu yazdığımızda tedarik de edebilirsiniz. Güzel bir kitap olacak. Artık ilişkide kontrolü eline aldığını düşünüyorum. O zaman hadi bakalım. Kendine çok iyi bak. Yeni aşk videosu geliyor.